Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Öztürk.
Mustafa Öztürk.
Öztürk.
Mustafa, nerede oturuyorsun?
Ben yukarıda.
Yukarıda oturuyorsun. Konuklu köyünde.
Evet.
Peki Mustafa, ne zaman oldu? Nasıl oldu? Neler biliyorsun?
Bu dokuz dokuz buçuk araları oldu.
Akşam.
Akşam.
Evet.
Burada bir fırtına oldu. Bura köprüydü. Bura doldu. Dolduğu gibi bura patlama verdi.
Patladı.
Patladı. Burayı aldı yani. Buraları aldı.
Peki,
Önce karşıya vurdu. Çame vardı orada. Oraya aldığı gibi bu yana geldi.
evet, değerli kameraman arkadaşım Fatih'e şimdi sesleniyorum. Ee, hemen şu karşıda e, Beşköy beldesinin merkezinde cami vardı ve şu anda sizlerde azıcık bir bina izi var. Tamamen camiyi ve orada eski belediye binasını da söküp götürmüş, sizler de gördüğünüz gibi. Mustafa kardeşimizin de söylediği gibi. Peki Mustafa kardeşimize tekrar söylüyoruz. Can kaybı var mı?
Var var.
Ne kadar tahminen?
Tahminim yirmi, yirmi, yirminin üzerinde var.
yirminin üzerinde can kaybı olduğu söyleniyor.
Evet.
Kesin olarak